Bir erkeğin sana karşı sahte bir ilgiyle mi yoksa gerçek bir ilgiyle mi yaklaştığını anlamak istiyorsan doğru yerdesin. Bu videoda bir erkeğin seni düşünmeden duramadığını gösteren çok önemli işaretleri analiz ederken aynı zamanda seni özlemesini sağlayacak önemli sırları da anlatacağım. Her erkeğin kişiliği ve ilişki potansiyeli farklıdır arkadaşlar. Fakat sizi düşünmeden yapamadığına dair bazı özel işaretler vardır ve tüm maddeleri birlikte değerlendirmelisiniz, yoksa yanlış bir çıkarım yaparsınız. Bunu da hatırlattıktan sonra maddelerimize geçmek istiyorum. 1. Zamanı kısıtlıyken ya da arkadaşlarıyla birlikteyken bile seni merak etmesi. Bir erkek seni düşünmeden duramadığında, yoğun iş ortamında, en zor durumlarda ya da arkadaş ortamındayken bile seni merak edecek ve zor bir durum içinde bulunduğunda bu durumun üstesinden gelmeye çalışacaktır. Erkeğin burada yapacağı bir şey olmasa da bunu ona söyleseniz bile sizi sürekli düşünen bu erkek devamlı haber almaya çalışacak ve durumunuzu soracaktır. Yalnız bu durum sizi elde edene kadar ayaklarınızı yerden kesmeye çalışan sahte ilgili erkeklerde de olabilir. Bu yüzden dikkat etmelisiniz. Hatta daha yeni başlayan bir ilişkide art niyetli erkekler bile işleri yoğun olsa da kadını düşünüyormuş gibi yaparak kendilerine bağladıktan sonra, isteklerine ulaştıktan sonra birden ilgiyi kesebiliyorlar. Bu tuzağa düşmemek için birazdan söyleyeceğim maddeleri dikkatle dinleyin arkadaşlar. 2. Kendi problemlerini düşünmeyip sana öncelik vermeye çalışması. Erkeklerin sizi garanti gördüklerinde, sıkıldıklarında ya da çok fazla üzerlerine gittiğinizde ne kadar bahane ürettiklerine şahit olmuşsunuzdur arkadaşlar. Öncelikle bu durumda sorunun kaynağına inmek gerekiyor. Eğer çok fazla ilgili olduğunuz için sizden uzaklaştıysa durumu düzeltmek için daha önceden anlattığım 3'e 1 kuralını uygulamalısınız. Her bahane üreten ya da ilgisizleşen erkek sevmiyor da değildir. Etkiye karşı verilen tepkileri göz ardı etmemek gerekiyor arkadaşlar. Eğer ilişkideki alma verme dengesi bozulduysa bu dengeyi sağlamaya yönelik hamleler de yapılması gerekiyor mutlaka. Ama bu hamleler daha da uzaklaşmak ya da sessizleşerek soğuk davranmak değildir. En dengesiz tepkiler bunlar olacaktır arkadaşlar. Bunun yerine iletişim devam ederken 3'e 1 kuralını uygulamak olacaktır. O videoyu da açıklama kısmına eklerim, mutlaka izleyin arkadaşlar. Maddeyi çok uzatmak istemiyorum. Gelelim madde başlığımıza. Bir erkek sizi düşünmeden duramadığında bahane üretmeksizin kendi problemlerini adeta yok sayarak sizin için koşturmaya başlayacaktır. Bulunduğunuz zor durumdan çıkmadıkça da içi rahat etmeyecektir. Önceliği size vermesi ve kendinden çok sizi düşünmesi samimi bir harekettir. Ama söylemleriyle yaptıkları mutlaka tutarlı olmalıdır. Bazı erkekler sizi düşünüyormuş gibi yapsalar da iş uygulamaya geçtiğinde asla ortalarda olmazlar ve manipülatif davranırlar. Sizi düşünmeden yapamayan erkekler en kestirme yolları kullanırlar ve size ulaşmaya çalışırlar. Geçelim diğer maddemize. 3.
Sizi başkalarına asla muhtaç etmez, kendine bağımlı hale getirmeye de çalışmaz. Bir erkek sizi sürekli düşündüğünde kendinden başka birinden yardım istemenize bile alınacaktır arkadaşlar. Çünkü bu erkek kendini sizin kahramanınız gibi görmek isteyecektir. Eğer sorunlarınızı ona sormadan başkalarını aracı yaparak çözmeye çalışırsanız size karşı alıngan ve fevri davranacağını göreceksiniz. Çoğu kadın güçlü imajı çizmek için hayatındaki erkekten yardım dahi talep etmez. Durum öyle bir hal alır ki zamanla erkek kendisine ihtiyaç duyacak bir kadın ile beraber olmak ister. Günümüzde biten ilişkilerin en önemli nedenlerinden biri erkeğin kendisini erkek gibi hissetmemesidir. Her şeyi tek başına yapmaya çalışan bir kadın erkeğin emek sarf etmesine de aslında engel oluyor demektir arkadaşlar. Alma verme dengesi de bu durumda otomatik olarak bozulur. Akıllı bir kadın hayatındaki erkeğe muhtaç olmadığını ama ihtiyaç duyduğunu mutlaka gösterecektir. Böylece erkek hem şımarmamış hem de erkek gibi hissettiği için kadına değer vermiş olacaktır. Buradaki önemli detaysa sizi sürekli düşünen erkeğin sizi kendine bağımlı hale getirmeye çalışmamasıdır. Bu konu detaylı olduğu için başka bir videoda özel olarak açıklarım arkadaşlar. Geçelim diğer önemli maddemize. 4. Seni düşünmeden yapamayan bir erkeğin sana karşı tahammül seviyesi yüksek olacaktır. Başkaları yaptığında affetmeyeceği şeyleri sen yaptığında sana karşı daha affedici davranacaktır. Bir erkek sizi benimsediğinde size karşı daha şefkatli yaklaşacaktır arkadaşlar. Tabii ki bu ona çok kötü davranıp onu ölçmeye çalışın anlamında söylediğim bir şey değildir. Zamanla ilişkiniz yıpranabilir ve her ikinizin de tahammül seviyesi düşebilir. Bu davranışı dönemsel değil, genel olarak değerlendirmelisiniz arkadaşlar. İlişkinin başlarında her erkeğin tahammül seviyesi yüksektir ve çoğu erkek gerçek bir aidiyet hissetmese bile sorunları asla dile getirmez. Zamanla zorluklar oluşmaya başladığında size karşı ne kadar hassas olduklarını bu şekilde ölçebilirsiniz. Burada yapılacak en büyük hatalardan biri erkeklerin erkekliğine saldırarak size ne kadar tahammül edebileceklerini ölçmektir arkadaşlar. Kendine saygısı olan bir erkek, erkeklik değerlerine saldıran bir kadına karşı asla alttan almayacaktır. Bu konu kırmızı çizgidir. Ama diğer konularda sizi düşünmeden yapamayan bir erkek, sizi elde etmeye çalışan erkeklerden daha anlayışlı ve tahammül seviyesi de yüksek olacaktır. Bu tahammülünün devamlı olmasını sağlamak sizin ne kadar yönlendirici olduğunuza da bağlıdır arkadaşlar. Hiçbir erkek karşılık görmeden bir davranışı aynı şekilde devam da ettirmeyecektir. Tıpkı seven insanların da karşılık görmediği yerde sonsuza dek kalmayacağı gibi. Bu dengeli davranışlarınızın ayarı arada kaçsa da size karşı başka insanlardan daha affedici ve bağışlayıcı davranacaktır. Geçelim diğer önemli maddemize. 5. Seni düşünmeden yapamayan erkek her fırsatı değerlendirip buluşmak ve görüşmek ister. Değerli arkadaşlarım, burada şuna dikkat etmelisiniz. Issız yerlerde, otelde ya da evde görüşmek istemesinden bahsetmiyorum. Çıkarcı birçok erkek ilgili görüntüsünde olup sadece istediği zamanlarda görüşmek ister. Sizi düşünmeden yapamayan samimi bir erkekse Uzak mesafe ilişkisi yaşasanız bile en önemli vaktini size ayırır ve planlamalarını size göre yapar. Tatil zamanlarında arkadaşlarıyla görüşmek yerine zamanının çoğunu yolda geçirmek pahasına sizi biraz da olsun görmek için planlamalar yapar. Geçelim diğer maddemize. 6. Seni düşünmeden yapamayan erkek cinsellik konusunda asla baskıcı, ısrarcı ya da manipülatif hareket etmez. Sahte bir ilgi ile gerçek bir ilgiyi birbirinden ayırabileceğiniz en önemli ayrıntı budur arkadaşlar. Evlilik öncesi cinsellik için size asla ısrarcı, baskıcı davranmayacak ve size karşı hangi çağda yaşıyoruz, sonuçta evleneceğiz, kadınım olmanı istiyorum, birbirimize özel değil miyiz? Bana güvenmiyorsan o zaman ayrılalım. Bu bir ihtiyaç, herkes yapıyor sonuçta tarzında sözlerle sizi baskı altına almaya çalışmaz. Size karşı samimi bir erkeğin tek amacı sizinle dolu dolu vakit geçirmektir. Bu basit söylemlere kanarak asla erkeğin size bağlanacağını düşünmeyin arkadaşlar. Hayatınızdaki erkeğin sizi arzulaması gayet normaldir. Fakat konuyu sürekli cinselliğe bağlaması ve bu konulara izin vermediğinizde sizi cezalandırmaya çalışması asla normal değildir. Bu tarz baskıcı erkeklerle cinsellik yaşasanız da yaşamasınız da terk edilmeniz çok büyük bir ihtimaldir. Bu yüzden bu oyunlara gelmeyin ve bu konulardaki fikrinize saygı duyan erkekleri hayatınızda tutun arkadaşlar. Geçelim diğer maddemize. 7. Seni düşünmeden yapamayan erkek hayatının her ayrıntısını, en önemli olayları ve kişileri seninle paylaşacak ve sana özel bir alan oluşturacaktır. Buradaki en önemli detay sizi koruyucu ve kollayıcı hareket etmesidir arkadaşlar. Kimseye anlatmadığı sırlarını size anlatması, anılar biriktirmesi, hayatınızdaki herkesten size daha yakın olmaya çalışması gibi birçok detay sizi düşünmeden yapamadığını gösterir arkadaşlar. Bir erkek sizi gerçekten benimsediğindeki durumla arzularken sergilediği durumlar birbirine çoğu zaman karıştırılıyor. Bu yüzden bu söylediğim 7 maddeye göre bir erkeği değerlendirmeniz size ciddi bir kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Her gün yaptığım TikTok canlı yayınlarında farklı birçok konudan bahsediyorum arkadaşlar. Beni TikTok ve Instagram'da Muhammet Cumanoğlu yazarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.